Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye ekibi Erzincan'da sizlerle buluşmaya devam ediyor. Yanımda yılların tecrübesiyle işin ustası olan genç bir isim var. Serhat Yücel Beyefendi ile beraberiz. Serhat Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Bizleri burada sıcak yüreğinizle ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Serhat Bey, kaç yıldır bu meslektesiniz?
5 senedir, 5 senedir bu işi yapıyorum.
Geçmiş tecrübelerinize dayalı gidersek eğer, burada ürün yelpazenizi, işletmeniz, faaliyetlerinizin genişliği, çaplığı nedir? Ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Burada öncelikle açık hava reklamcılığı yapıyoruz. Kurumsal firmalara reklam danışmanlığı ajans şeklinde danışmanlık yapıyoruz. Onun haricinde e-ticaret işine yeni başladık. E-ticarette de kanvas tablo, MDF tablo, folyo o tarz ürünlerimiz var.
Yani hediyelik eşyalarımız da mevcut, öyle mi?
Tabii ki puzzle, kişiye özel puzzle'larımız var. Yine aynı şekilde kanvas tablolarımız var. Bu şekilde çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Yaptığınız işlemlerde nelere özen gösterip nelere dikkat ediyorsunuz?
Kesinlikle ürünlerimiz sağlıklıdır. Şöyle söyleyeyim, aynı zamanda buradaki arkadaşlarımız maskeli çalışıyor. Eldiven takıyoruz. Zaten ürünlerimizde solvent bazlı ürünlerimiz olduğu için herhangi bir mikrop veya herhangi bir sağlığa zararlı bir şey yok.
Sağlık tehdidi yok.
Evet.
Anladım. Ekran başındaki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
Ürünlerini en kısa sürede teslim ediyoruz. Aynı zamanda iade söz konusu olan ürünlerimizde kesinlikle herhangi bir zorluk çıkartmıyoruz müşterimize. Ürünlerimizi iade alıp en kısa sürede yerlerine tekrar ürünlerimizi ulaştırıyoruz.
Sadece Erzincan bölgesine mi hizmet veriyorsunuz yoksa sizlere ülkenin dört bir yanından herkes ulaşabiliyor mu?
Kesinlikle ulaşabiliyor. Daha önceden Samsun Atakum'da bir arkadaşımızın işini yaptık. Açık hava reklam adına tabela taktık. İzmir'de tabela takımımız oldu. Ankara Sıhhiye Köprüsü'nün orada yine tabela taktık. Onların haricinde e-ticaret hizmeti olarak vererek de yine Türkiye'nin dört bir tarafına hizmet veriyoruz. Voldeco markasıyla. Anka reklam olarak değil, orada Voldeco ikinci bir markamız var. Oradan da müşterilerimiz yine bize ulaşım sağlayabiliyor.
Efendim, sizleri bugün alanının uzman ismi olan ve kendi gibi bu sektörde çalışan herkese mesleki tecrübelerini paylaşmaktan asla kaçınmayan bir isimle tanıştırdım. Serhat Bey buraya geldiklerinde bizle iş yapmasalar bile mutlaka bir çayımızı kahvemizi içsin diyorlar. Bence de gelin kendisinin güler yüzüyle hoş sohbetine müdahil olun diyorum. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Erzincan'da kaldığı yerden devam edecek. Hoşçakalın.